Sonra öğrendim ki Jean Paul'un mezarını, yani altta mezarlar var. Gittiniz bilmiyorum. Neyse işte altta. Oraya gidiyormuş o. İnsanlar onu ziyaret edecek. Arkamda da iki ihtiyar bayan, iki ihtiyar erkek Amerikalılar var. Ya inanılmaz derece o kuyrukta hangi papa sapıktı, hangisi hangisini öldürdü, o kadar anlattılar, anlattılar, anlattılar. Ya dayanamadım, dedim ki ya bak ben Müslüman bir adamım. Terbiye içinde <laughs> burada bekliyorum. Siz nedir alıp veremediğiniz papayla? Yani adam muhtemelen tarihçi. Her şeyi biliyor papanın. Yani hangi papa hangi haltı etmiş. Böyle bir literatür var. Şimdi bu da bakın bu bir kitap ve bir yayın evi. Bu tür kitaplar çok var. Askerlik yaparken Samsun'da kitapçıları geziyordum. Bütün literatür bunlar üzerine. Bakın bu da çok standart bir şeydir. Buradaki bütün bu önermeleri içeriyor. Yani bahsede söyledim. Mesela bu çok eğlenceli olan bu. Burada kırmızı alan çok önemli. Yani mesela en eğlenceli yapan, bakın Amerika'nın plan deşifre oldu. Yani hemen eyvah kaybettik. En son cümle bakın Brennan kim acaba? Bir inceleyeceksin mesela. Brennan kimdir? Haber metni aynen böyle. Muhafazakar bir gazete. Zaman gazetesi değil. Ondan sonra iki yani hangi ikinci sıradan hangi gazete? Muhafazakar gazete arasında? Ha? Yok, o da değil. Neyse. Hayır. <laughs> Neyse. Kırılabilirler. Mesela şimdi bakın. Ne diyor adam? Brennan, Amerika bu konuyu ciddiyetle inceliyor. Avantaj dezavantajı değerlendiriyor. Yani bakın bu tam bir şey. O ilginç tarafı. Şimdi bu da böyle bir sürü karikatür var. Bakın burada diyor ki Amerika, dikkat edin. Amerika komplocu, işbirlikçiler. Ama hepsi burada. Yani CHP de işbirlikçi. Amerika diyor ki Deniz Baykal'a, bak diyor biz diyor buna ılımlı İslam rolü verdik. O patlarsa seni getireceğiz. Onu demek istiyor. Bu da çok akla ziyan. Mesela NATO, Afganistan'da 12 asker öldü. Aslında bunu NATO şunun için yaptı yani. Mesaj vermek için. Mesela oturdular adamlar Beyaz Saray'da. Nasıl mesaj verebiliriz? Bunlar anlamıyor. 12 asker öldürelim. Oradan biri itiraz etti. 12 yetmez, 20. Bir saatlik süren bitmek üzere. Son şunu da söyleyeyim. Bir popüler laf var. Bu. Falsız da kalma. Ya diyor artık yeter diyor. Bıktım bu senin her şeyin komplo dediğin, kontrolün başkasında olduğu. Yani böyle bu karikatürü görmüş müydünüz? Bu popüler bir karikatür. Adam diyor ki ya George diyor artık bıktım diyor, her şeyi komploya bağlama diyor. Biz özgür insanlarız diyor. Yani bizi kimsenin yönettiği yok. Bunu andıran bir film var. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok sert bir Kurulu düzen eleştirisi Ada. Ada filmini izlediniz değil mi? Ada filmi. Muazzam bir film. Oynayanlar açısından da başarılı. Yer altında izleyen var mı Ada filminin Island? O zaman kısaca bahsedeyim. Yer altında insanlar var. Aslında bu insanlar zenginlerin yedek parçaları. Onlara diyorlar ki işte hiç hata yapmayanları adaya gönderiyoruz cennete. Sonra birisi keşfediyor ki yedek parça yukarıda aslı var. O ve bu klasik mağara metaforunu anlatmaya çalışıyor. Burada da diyor ki George diyor, ben diyor artık diyor duymak istemiyorum sana konu yani. Hani işte George de diyor ki herhalde bunu ya bir kontrol mü ediyor acaba bizi falan filan. Bir varyasyon da şu. Evet diyor, artık kabul ediyorum komplo teorilerini. O nedenle Fransa'da bir kral varmış. Her şeyi hileyle yapan bir veziri varmış. Bir gün kral toplantı yapıyormuş. Demişler ki veziriniz öldü. Demiş ki acaba niyeti neydi? Ne öldü acaba? Dolayısıyla bu. Evet, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sorunuz ve yorumunuz varsa memnuniyetle birkaç dakika programa göre vakit ayırabilirim. Böyle dinleyici psikolojisi, eyvah bir şey sorsun falan.
90'larda Fatih,
Bir de bunu yani şöyle senin soru sorma şeyini, bunu nasıl niye soracaksın ki? Yani böyle bir uzmanlık yok mesela. Hani doktora dersin dişim ağrıyor hangi ilacı kullanayım? Hani komple uzmanı evet bu soru falan. Yani tartışmak için sen sor yani.
elbette Fatih ismim.
Memnun oldum.
90'larda bir takım siyasi partilerde ağırlıkla sağda tabii böyle bir nevi mitingler havasında işte sahneye çıkan Şevki Yılmaz ya da sol tarafta ya da Oktay Sinanoğlu gibi isimler vardı. Ve o dönemde çok ön planda tutuldular bunlar. Yani partiler bunları nasıl ön plana çıkardı ya da toplum tarafından nasıl ön planda tutuldu ve bunların görüşleri bir nevi yani o dönemin retweetlenir oldular yani bunlar.
Şimdi ters bir cevap vereceğim. Yani senin ilgili değil, toplumun. Şimdi arkadaşlar bir projeniz varsa bir ölçüde ahlaksız olmak zorundasınız. Yani mesela dünyaya Marksizm getireceksiniz. Mesela tam ahlak kurallarına uyamazsınız. Mesela benim amacım bu salonu işte Gökhanizme göre yönetmekse Gökhanistleri bir yere getiriyorum. O arada biri başvuruyor işe. Ya diyorum bunlar daha kaliteli ama benim davam için bunu tutmam lazım. Böyle bir durum var değil mi? Türkiye'de var. Yani social contract yok Türkiye'de. Mesela bütün kurumlar böyle Türkiye'de. Dolayısıyla bir projeniz varsa ahlaksızlık sert olur da biraz pragmatist diyeyim. Pragmatist olmak zorundasın. Yani bir gün davanız tam tecelli ettiği zaman ahlak uygularım o zaman. O zamana kadar anladığım kadarıyla sadece muhafazakarlar değil, komplocuları toplumu konsolide ettiler desteklerini. O yüzden tahammül ettiler onlara. O bahsettiğin isimler konuştuğu zaman binlerce insan onları dinledi, motive etti. Ve o mahallelerde şöyle bir hesap kalkülasyona girdiler. Bunların söyledikleri her şey hoş değil ama Bir hareket sağlıyor. Çünkü bunu niye, bakın niye böyle bir şey var komplo? Çünkü toplumu etkileyebiliyor arkadaşlar. Yani büyük bir kulübün başkanı diyor ki bütün oyunların farkındayız biz diyor Türkiye'de. Bu etkiliyor. Taraftar dinliyor. Yani o açıdan benim kanaati acizanem 90'larda veya herhangi başka bir zaman bu irrasyonel komploları dile getirenleri, bu insanlar için kullanmıyorum bu kavramı, İnsanlar taraftarlarını arttırdığı için tahammül ediyorlar. Anlıyor musunuz? Yani bilimsel bir testte, bilimsel test neyse tutup şey yapmıyorlar. Çünkü projen varsa biraz pragmatik olmak zorundasın. Yani mesela sabah kahvaltıda söyledim. Mesela şimdi siz Mısır Cumhurbaşkanısınız yani. Kamu ihale yasasını değiştireceksiniz. Bir sürü insan sıkıntı çekmiş. Onlar büyükelçi olmak istiyor, bakan olmak istiyor. Onları tayin edeceksiniz. Saf böyle biri gelip ya hani biz şeriatı getirecek deyince dur ya arkadaş her şeyin bir zamanı var. Önce bir kendimizi garanti altına alalım, onu yapacağız diyeceksiniz. Başladı işte projenin sizi dönüştürmesi. Bu solda da var yani böyle bir sürü insan çıkıp konuşma yapıyor. Kitlelerde bakıyorlar. Bu konuşmalardan konsolidasyon varsa onu tahammül ediyorlar diye düşünüyorum.
Bana, benim adım Gökhan bu arada. Bu 90'lar denince Refah Partisi'nin radikal sözcülerini ben de Refah Partisi'nin o radikal sözcülerinin YouTube'da videolarını buldum. İzledim tekrardan ve
Doğru muydu onlar yoksa?
ben seküler bir ailede büyümüş bir insanım. O zamanlar benim için algıları farklıydı tabii. Şimdi tekrar baştan sona oturdum izledim ve bir baktım Şevki Yılmaz esasında gayet mantıklı bir şekilde bir özel harp dairesinden bahsediyor. Orada dediğim esasında şu an Ergenekon'la falan filan ben uyum sağlayayım ama bir anda iş Yahudiler, Masonlar o kadar büyüyor ki olay. Esasında sadece bir Türkiye'nin politik düzende bir eleştirisini yapsa, Türkiye'de askeri vesayet üzerinden gitse, reel ortamda yani bizim gördüğümüz şeyi anlatsa yeterli olacak belki de.
Şimdi şöyle çok filme atıfta bulundum. Yine bir Küçük Emrah filmi hatırlıyorum. Birisi kavanoz içinde. Çünkü çıktığı zaman mikrop alıp ölecek. Şimdi aslında o Türk sineması bazen fark etmeden büyük felsefe ortaya koyar. O da öyle bir felsefe. Yani sevdiğiniz kız mikroba karşı sıfır duyarlı, camda yaşıyor. Siz gidiyorsunuz ona, şey yapıyorsunuz. Böyle bir film var. Şimdi orada şunu demek istiyor yönetmen. Aristoya yönetmeni. Yani sıfır hatalı insan hep yani ben bile komplolu konuşurum. Yani böyle üniversitelerde fantastik, steril var ettiğimiz rasyonel insan yok. Yani Şevki Yılmaz da olsa, işte ne bileyim Lionel Messi bile olsa konuşurken bizim üniversite laboratuvarında hayal ettiğimiz o steril, hiç hata yapmayan bir rafine dili yoktur. O yüzden muhtemelen bu söz konusu hatipler konuşurken çok doğru şeyler söylemiş olabilirler. Yani onlara ay sen hayatın komplo diyemezsiniz. Değil mi? Onu demek istiyorum. Haklısınız. Yani onların söylediklerinde doğruluk da vardır. En rasyonel insanlar da şeyler vardır. Absürt şeyler olabilir.
Çok bu film ödüllerini dağıtan anketler yapılıyor böyle işte. Bu en büyük o Oscar değil mi? Oscar'da yıllarca jürilik yapmış biri. Ben hayat hikayesini okudum. Formları torunuma doldurtuyordum diyor. Yani torununa veriyormuş. Seç kızım işte hangisi film? O da oy veriyor yani. Oradan işte Oscar geliyor falan. Dolayısıyla şey demiyorum yani en komplocu gördüğünüz insan da doğru bir şey söyleyebilir. Zaten böyle rafine, dürüst, tertemiz bir adam modeli yoktu. Yani kavramlarda çok problemli de. Bir şey mi soracaksınız? Evet. Buyurun. Arkadaşlar mikrofon.
2-3 haftadır bu komplo teorileri ve komplocu bakış açısını böyle bayağı bir törpüledik. Şu rasyonelliğe doğru epey bir adım attık. Peki hiç mantıklı bir komplo teorisi yok mu? Ya da bu iş bu kadar mı kötü? Mesela yıllar evvelinde Özal öldürüldü, işte zehirlendi, Özal suikasti falan dendiğinde aslında bu bir komplocu bakış açısıydı. Çünkü rasyonel bir insan baktığı zaman ya işte adam zaten kalp hastalıkları olan, daha önce ameliyat geçirmiş vesaire. Yani ölmesi son derece aslında doğal kabul edilebilecek birisiydi.